30 Ağustos Zafer Bayramı. Dünyanın en büyük kahramanlık destanlarından biri Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi 30 Ağustos'ta zaferle sonuçlandı. Düşman ordusunu tamamen yurttan atmak amacıyla bir yıl kadar süren hazırlık döneminden sonra 26 Ağustos 1922'de Başkomutan Mustafa Kemal Paşa Büyük Taarruz'u başlattı. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa muharebeyi yönetmek için Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak Paşa ve Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa ile Afyon Kocatepe'ye geçti. 26 Ağustos sabah 4.30'da başlayan taarruzda Türk askeri birkaç saatte süngü hücumu yaparak Tınaztepe'yi kontrol altına aldı. Ardından Belentepe ve Kalecik Sivrisi düşman işgalinden kurtarıldı. İlk gün 1. Ordu birlikleri Büyük Kalecik Tepe'den Çiğiltepe'ye kadar 15 kilometrelik bir bölgede birinci kat mevzilerini ele geçirdi. 27 Ağustos Pazar günü Afyonkarahisar 8. Tümen tarafından kurtarıldı. 28 ve 29 Ağustos'ta devam eden muharebede düşmanın 5. Tümeni etkisiz kılındı. 29 Ağustos gecesi durum değerlendirmesi yapan komutanlar hemen harekete geçip taarruzun kısa sürede sonuçlandırılmasını kararlaştırdı ve planın 30 Ağustos'ta aksamadan uygulanması için önlemler alındı. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Türk ordusunun Kurtuluş Savaşı'nda kazandığı en önemli zaferin arifesinde 30 Ağustos sabahında Zafertepe Çalköy'de birliklere taarruz emrini verdi. Onun bizzat yönettiği Dumlupınar'daki meydan muharebesinde kahraman Mehmetçik Yunan birliklerini Allıören, Keçiler, Kızıltaş Deresi yolunun iki yanında tamamen sarıp imha etti. Mustafa Kemal Paşa, zafer sonrası 1 Eylül'de Dumlupınar'da Batı cephesindeki tüm subay ve erlere okunmak üzere yayımladığı bildiride bütün arkadaşlarımın Anadolu'da daha başka meydan muharebeleri de verileceğini göz önünde bulundurarak ilerlemesini ve herkesin akıl gücünü ve yurtseverliğinin kaynaklarını kullanarak yarışmayı bütün gücüyle sürdürmesini talep ederim. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri emrini verdi. Başta Ulu Önder, Gazi, Mareşal, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanı için hayatını, gençliğini bir dakika bile düşünmeden canını feda eden şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla anıyoruz.